Merhaba arkadaşlar, boynuz yapımıyla devam ediyorum. Sihirli halka içine altı tane sık iğne ile başlıyorum. Sihirli halka yaparken ipi bu şekilde parmağıma iki kere doluyorum. Bir tane sabitleme yapıyorum. Bunu ilmekten saymıyoruz. Şimdi altı tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Halkamı küçülteceğim şimdi. Öncelikle şu ipi çok az çekiyorum. Hareket eden halkayı buluyorum. Şu halka hareket etti. Bu halkayla diğer halkayı küçültüyorum. Şimdi de bu ipimi çekiyorum. İkinci sıraya geçtim. İkinci sıram iki x, bir ve üç x. Yani iki tek. Sıra birleştirme yapmıyorum. iki tek, bir çift, üç x. Yani üç tane tek. Üçüncü sıradayım. iki x, iki ve üç x yapacağım. bir, iki x. Bu arada sıra başımızı alalım. iki x, iki V, yani iki tane çift. Bir çift, iki çift. Sırada üç x var. bir, iki, üç. üç tane tekimi yaptım. Dördüncü sıradayım. Dördüncü sıram üç x, iki V, dört x. bir, iki, sıra başımı alıyorum. üç x'imi yaptım. iki x var, iki V var sırada. iki tane çiftimi batıyorum. dört x'i de yaptım. Sıram tamamlandı gördüğünüz gibi. beşinci sıradayım. beşinci sıram on bir x. Dördüncü sıradan da elimde on bir ilmek var. Yani her sık iğneye bir tane batıyorum. bir, iki, sıra başımı alıyorum. iki olmuştu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde boynuzumuz. Bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum. Boynuzları da bu iple dikeceğim çünkü. Aynı şekilde bir boynuz daha örelim.